Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünlük sizlerle birlikte kuzenlerim e, İbrahim Arda Erdoğan ve Abdullah Efe Erdoğan ile birlikte İkili Çatışma iki oynuyoruz. Bu sefer üçümüz teke tek kapışacağız arkadaşlar. Üçümüz birbirimizle savaşacağız. Üç kişi tam bu oyunu oynamak çok iyi bir zaman arkadaşlar. Eğleneceğiz, keyif alacağımızı düşünüyorum, ümit ediyorum. Ben hiç uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar biz e, bütün rastgele random rastgele harita seçeceğiz. Şimdi geçelim. Şimdi e, şekil falan değiştirebiliyoruz. Gerek var mı?
Yok.
Şimdi bak e, ben silah malah değiştireyim. Bunlara gerek var ama.
Hı, silah.
Özellik falan bunlar önemli. Hmm, ben bunu alayım ya şimdi.
Minigun da mı var?
Şimdi player iki sensin. Nefes sensin. Renk.
Siyah olsun.
Kanka direkt silahı milahı seç ya. Ben direkt uğraşma bence. Arda sen yap.
Tamam abi.
Kırmızı. Oğlum renkler birbirine karışmasın, dikkat edin ha. Arda minigun seçti. Hadi başlayalım mı gençler? üç, iki, bir. Of. Çok güzel oyunda ya. Kim bu, künefe mi? Patates seni. Ben niye şey demiyorum? Ana. Dur lan dur. Yanlış tuşa basıyormuşum, evet.
Oy. Uçtum ya.
Arda'yı da biraz ton, tontikleyelim. Arda gel hele gel gel. Abi bilgisayar aynı anda basınca tabi.
Ha uçtum.
Hadi geçmiş olsun. İyi uçmalar kardeşim. Şunu yakala. Tamam güzel güzel, çok iyi gidiyorum.
Aha abi.
Of of, bomba iyi fikirmiş ha. Abi ne oluyoruz? on can nedir lan, çok fazla olmuş. beş can yeterdi. On. Abi çok düştün ama ya.
Ben neredeyim ya?
Kanka sen siyah... Aa ölmüşsün sen. Ne ara öldün lan?
Nasıl? <laughs>
Sen kendini başka bir şey mi sandın? Sen şeydin kanka. Karakterini ayarladın zaten.
Evet. Üç kişi var.
Allah Allah. Oğlum nasıl öldün lan? Ana. Benim beş canım varmış. Arda'nın ise yedi. Hadi Arda bakalım. Arda, Arda gel buraya.
Hangisi sensin lan?
<laughs> Adam minigun çıktı. Arkadaşlar şu kalkanı alan benim.
Tek vuruş. Abi bir tane mermiyle hemen işi bitiriyoruz. Şip şap. Şapa şik şik şip şik şap. Allah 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 Allah. Gittik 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 gençler gittik. İkimiz de gittik lan. Hadi bakayım Arda, bombalar içinde arasında. Patla sen. Onu da al abim. Mükemmel. Abi abi abi. Arda'nın zararına oldu. Ve ben kazandım. Yeah. Bakın bakın şimdi ne yapacağım. Böyle bir özelliği var. Şimdi player üç kim bu?
Ben.
yedi yüz dört yüz yirmi puan almışsın. Efe sen sıfır puan almışsın.
Ben oyunu anlamadım ki.
Ne oldu oğlum?
<laughs>
iki yüz altmış dört puan almışım ben. Niye künefeyi gösterdim? Pardon.
Künefe değil mi?
Devam edelim. Yine aynıyız değil mi?
Bu se
Yok, ben değiştireceğim.
Neyi değiştireceğim? Tipini falan değiştir çünkü şey karıştırıyorsun sen herhalde.
Hı.
ben değiştireceğim kendimi. Başka bir renk.
Abi benim kafamda niye bu var?
Değiştirebiliyorsun.
Hı.
Her şeyini değiştirebiliyorum da ben şimdi detaya girmedim. Oğlum çok uzatmayın ya videoyu.
Tamam bitti.
Tamam. Hadi başlayalım. üç, iki, bir. Tamam.
Yine ben geç geldim her zaman.
Allah ne oldu lan, bir an basmadı. Düşüyorum. Düşmedim. F ile S aç ediyor, Y bomba bırakıyor kanka. Allah Allah Allah. Senin, senin yüzünden bir an yanlışlıkla bombaya bastım. Arda da iyi oynuyormuş ha, yumurtalıklıymış. Arkadaşım. Ne oldu lan? Efe patladın sen.
Hı.
Ha, Efe senin özelliğin o. Sen kendini patlatıyorsun. Öyle bir özellik seçmişsin sen.
Ha.
E sen bombaya basma kanka. Senin özelliğin o. Bomba yerine sen kendini patlatıyorsun. Kendi canını feda ediyorsun. O yüzden zaten şey oluyor. Erken ölüyorsun. Yanlış bir şey seçmişsin yani. Kötü bir şey seçmişsin. Bir an ben de anlamadım bu çocuk ne oldu lan diye. Sakın bombaya basma, ölürsün bak, kendini öldürmüş olursun. İntihar gibi bir şey. <laughs> Ben de diyorum bu çocuğa ne oldu? <laughs> Çocuk birden patladığını gör. <laughs> Bir baktım künefe patladı. Künefenin içinden bomba çıktı. Hala Arda. Yürü gidin ha.
Bana ne, ben de uçtum ya.
Ada Pro. Ha, kanka sen <laughs> özelliğini değiştir kanka, sen özellik yüzünden öldün zaten.
Ben gene mi öldüm?
Benim dokuz canım var ha.
Allah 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 Allah. Dur lan dur. Lan ateş et. Allah gitti gittik. Mermi değiştirirken gittik. Neyse sıkıntı değil, sıkıntı değil.
<laughs>
Sıkıntı değil. Erhan Baba var burada ya. Allah Allah Allah. Aşağı insene salak. Lan aşağı in aşağı. Allah Allah. Allah'a bak. İnmiyor aşağı. Sözümü dinlemiyor ki. Allah Allah, bu bizi var ya içimizden geçecek şimdi. O ne lan? Abi kutu ver ya. Hop ben kaptım, gördün mü nasıl kapıyoruz? Kaptık mı? Ben mi kaptım mı? Heh, o kapmış. Arda sen niye <laughs> değişmedin ki? Ne gidiyorsun sonra? Hadi bakayım.
Hadi bakayım yoluna.
Tek mermiyle. Adam canı bitmedi ki daha. Mermi dojlama challenge. Allahu Ekber. Yani gittik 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 gittik. Geçmiş olsun. Geçmiş, sıkıntı değil, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Aşağıda bir şeyler gördüm. Aşağı iniyorum direkt. <laughs> Arda'yı bombayla indirdim var ya. Aa indirdim çocuğu. beş yüz puan kazandım şimdi. Of of of. Bombayla ya. Bombayla bir insanı öldürmek büyük şey kazandır puan. Bu elimdeki silah ne lan? Ha, o compound varmış, tamam. Öldün öldün, boşuna uğraşma. Ya öldün demeyeyim de aşağı düşün. Bu çok zevkli arkadaşlar burada. Mutlaka oynamanızı tavsiye ederim.
Bir canı kaldı.
Gel baba. Bak bak Arda'yı nasıl uçuracağım şimdi bak. Allah. Dur ıskaladım.
Düşeceksin.
Kendisi düşecek zaten.
<laughs>
Hadi ya.
Adamı <laughs>
Ha, tamam uçurdum Arda'yı. üç, iki, bir. <laughs> Bir el daha takla sonra bitirek. üç yüz elli puan almışım. Nasıl lan? Ana bir de ben bombayla adam öldürdüm biliyor musun?
ben yine her zamanki gibi sıfır. <laughs>
Kanka sen özelliğin yüzünden öylesin. Benden demesi bak. Tamam. Özelliğini değiştir bak. Hı. Bir dakika. Özelliğini değiştir kanka. Bomba yerini kendin patlatıyorsun. Bomban yok yani.
Garson.
Bombayı yemişsin herhalde ondan dolayı.
<laughs>
Tamam. üç, iki, bir. Hadi son el arkadaşlar. Oo fena değil bak bu yer. <laughs> Klavye yapamıyoruz. Bilgisayar bir anda. Oğlum çok kasıyor lan.
Beni niye ortaya aldınız?
Ortada ben varım lan hıyar.
Sen siyahsın.
Aa doğru lan.
Siyah mıdır, gri midir artık neyse. Oğlum ikiniz ölmüşsünüz, kalkanınız var ya, neyse kalkanı kalkanla öldürürsünüz. Boom. yüz puan.
Ya hak seni havada indireceğim.
Ne oldu lan?
Yok olmadı.
Allah! Mermi dojlama challenge. Evet hadi bakayım. <laughs> Kelebeği uçurdum.
Neredeyim? Ha gene, gene uçmuşum.
Uçtu. Allah aşkına Allah. Helal. Lan ne yaptık?
Hadi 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 hadi. Vur vur vur.
Oğlum siz ikiniz ortaklık yapıyorsunuz ama. Yürüyün gidin lan. Patatesler size.
Oğlum, uçtum ya.
Siz ikiniz ben tek mi? Yerlere bak. Adama bak ya.
Ulan kendi bombama kendim ölüyorum.
Okey. <laughs>
Bu nasıl iş?
Dikkatli olacaksın işte. Bazen bana da olmadı değil. <laughs> Bana da olmadı değil. Arda uçurdum abi. <laughs>
Lan hayır hayır.
Künefe sen bir uç bakayım. Sen de uç bakayım. Allah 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 Allah. Uç lan uç bas. Ha, Arda uçmuş zaten kendi kendine. Of, Şerif'teki silaha bak. Ya nişan al lan. İyi nişan al. Allah, ilk defa düşüyorum lan. yedi yüz metre uçmuşum, yok yok kurtaramadım. İlk defa düştüm ben. Woo, bomba.
Bir bomba patlıyor içimizden geçiyor.
<laughs> Oha! Silah güçlüymüş ya Arda'nın. Of. <laughs> Siz ikinizi patlatıyorsunuz. Kalp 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 kalp. dokuz can olayım da bari şey. Ne kadar can o kadar iyi gençler.
Hayır hayır hayır. <laughs> Ya.
<laughs> Künefe uçtu, künefe G G. Ay la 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 bas. Gitti.
Gelin ha.
Aha geldik geldik. Ah ah ah. Ah hoş geldik ha. Ah, seni oradan oraya sektiririm çocuk. Hadi geçmiş olsun künefe G G.
Hayır ya gene öldüm ya, bu nasıl iş, bir türlü kazanamıyorum ben.
dokuz can is coming. Abi ne yaptık ya? Batırdık var ya, o silahı alsaydım belki oyun bende olabilirdi. Bilmiyorum. Bazen arada bir tutukluk yapıyor. Hayır hayır abi sekiz can. Bir dakika da yiyorsak ön tarafa gidiyor. Neyse neyse öldürürüm öldürürüm. Ha, bu. Hey. <laughs> Üç kere yine aynı şey oldu. Ben birinci, Arda ikinci.
Gene ben <laughs>
<laughs> Neyse güzel skorlar elde ettik. En yüksek skor bende altı yüz puan. Sen beş yüz puan yapmışsın, sen dört yüz puan yapmışsın. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıda kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu herkese hoşça görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.